Güncel katalogdan hepinize merhaba arkadaşlar. Şok Market'in yirmi yedi Mayıs tarihinde raflarında olacak ürünleri gelin hep birlikte bir hatırlayalım. doksana kırk iki santimetre ölçülerinde ve yüz yetmiş yedi santimetre yüksekliğinde Seyran üç kapaklı iki çekmeceli beyaz gardırop iki bin iki yüz lira. Tronmax'tan U S B'li kit mikrofon seti geliyor bin lira. kırk beşe seksen ölçülerinde ve doksan bir santimetre yüksekliğinde dört çekmeceli şifonyerler bin üç yüz lira.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Çok teşekkürler.
Reflektörlü motorcu bel bacak çantaları seksen lira. altmışa otuz ölçülerinde ve yüz yetmiş santimetre yüksekliğinde iki kapaklı raflı çok amaçlı beyaz barok dolaplar bin üç yüz lira. Görseldeki reflektörlü yelekler doksan lira. yirmi beşe kırk beş ölçülerinde ve altmış santimetre yüksekliğinde Prag kapaklı raflı beyaz komodinler dört yüz otuz lira. Viami F X on akıllı robot süpürgeler gelecek siyah ve beyaz renk seçenekleriyle altı bin dokuz yüz lira. Siyah, turuncu ve beyaz renk seçenekleriyle Vinex akıllı saatler geliyor üç yüz yetmiş dokuz lira. Melisa bebek motosiklet setleri seksen lira. Motosiklet örtü brandaları yüz altmış dokuz lira. Motosiklet ön siperlik camları iki yüz kırk dokuz lira. Motosiklet sele brandaları elli lira. Farklı renk ve desenlerde bandanalar otuz lira. Kiwi'den buharlı seyahat ütüleri üç yüz kırk dokuz lira. otuza yüz altmış santimetre ölçülerinde ve kırk sekiz buçuk santimetre yüksekliğinde T V sehpası gelecek ceviz desenli bin yüz lira. Mafsallı ikili motorcu dizlikleri iki yüz lira. Motosiklet kol telefon çantaları yüz yirmi dokuz lira. otuz beşe otuz bir santimetre ölçülerinde ve yüz elli dört santimetre yüksekliğinde çamaşır sepetli çok amaçlı dolaplar bin lira. Go Kiddy'den oyuncak motosikletler altmış lira. Goldmaster'dan dijital göstergeli erkek bakım setleri altı yüz lira. Üçü bir arada şarj adaptörü ve şarj kablosu yüz yirmi dokuz lira. Goldmaster Selvi çay makineleri bin elli lira. Avox'tan elli beş inç dört K Ultra H D Smart L E D T V'ler yedi bin lira. Aristo'dan askılı ayakkabılıklar geliyor. Görseldeki ürün bin yüz lira. otuz üç litre hacimli motosiklet çantaları üç yüz kırk dokuz lira. Paşa kitaplıklı kapaklı çalışma masaları olacak. Görseldeki ürün bin lira. üç buçuk litre hacimli Onemon'dan Air Fryer'lar bin dört yüz elli dokuz lira. Çantalı reflektif kemerler yüz kırk dokuz lira. Motosiklet zincir temizleme fırçaları otuz lira. kırk beş litre hacimli reflektörlü motosiklet arka heybe çantaları iki yüz kırk dokuz lira.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Çok teşekkürler.